Merhabalar. İsmim Sultan Uyanık. Çantacımın yeni sahibiyim. Yeni açtım. 8 ay kadar oldu açalı. O şekilde devam ediyoruz. Çanta, orijinal çantalar, günlük kullanım çantaları, valizler, kemerler hepsi bulunuyor. Erkekler için de var tabii ki. Erkek müşterilerimizde özel deri gruplarımız var, cüzdan modellerimiz var. Hepsini getirtiyoruz. Benim aslında hiç planda yoktu. Tesadüf eseri oldu. Ben burayı aldığımda daha kendi işimde çalışıyordum. Motosikletim vardı, motorcuydum. Motorumu sattım, buraya yatırım yaptım. Ama gerçekten kadın girişimci olarak çok başarılı olmamı istiyorum en bir başta. İnternet satışlarımız var, kargolarımız var. İstenilen her şehire kargo çıkartabiliyoruz. Güvenilir olmak ve kaliteli olmak her zaman daha önde bizim için. Müşteri memnuniyeti tabii, samimiyet olarak hepsi bir arada oluyor. <laughs> Gerçekten bu konuda mutluyum. Böyle bir fırsat elime geçti kendimi kanıtlamak için. Esnaf olarak da Burdur'a bir şeyler katabilmek her zaman için ön planda. Yine yenilikler, yine bir adım kadınlar olarak, kadınların sesi olarak yine her şeyi yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani sadece içimizde bulundurmamız, istememiz en önemli şey o.